Merhametli olmanın fazileti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cennete sadece merhametliler girecektir. Orada bulunan sahabeler, Ya Resulallah, biz hepimiz merhametliyiz derler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle cevap verir. Sadece kendisini esirgeyen kimse merhametli değildir. Merhametli kimse hem kendini ve hem de başkalarını esirgeyendir. İnsanın kendine karşı merhametli olması, kendini Allah'ın azabından esirgemesi, yasaklarını işlemekten, emirlerini yapmaktan sakınmasıdır. Bu da günah işlemekten vazgeçerek, işlenmiş günahlardan tevbe ederek, ibadet ederek ve ibadet ederken sırf Allah rızasını gözeterek olur. Başkasına karşı merhametli olmak da İslam'ın tespit ettiği kul haklarına ve canlılara hürmet, riayet, başkalarına zarar vermemektir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslüman eli ile ve dili ile başkalarına zarar vermeyen, hayvanlara merhamet ederek onları güçleri dışında kalan iş ve yüklere koşmayandır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Adamın biri bir gün yolda giderken susuzluktan yanacak gibi olur. Bir kuyu bulur, basamaklarından inerek suyun yanına ulaşır. Kana kana içerek yukarı çıkar. Bu arada gözüne susuzluktan dili sarkmış bir köpek ilişir. İçinden bu zavallı köpek az önce benim olduğum gibi şiddetli bir susuzluk çekiyor der. Yeniden kuyuya iner, ayakkabısına su doldurur ve köpeğe suyu verir. Hayvanın susuzluğunu giderir. Adamın hareketi Allah'ın hoşuna gider. Karşılık olarak onun günahlarını affeder. Dinleyen sahabeler Peygamberimize hayvanlardan dolayı da ecir kazanabilecek miyiz diye sordular. Peygamberimiz her ciğeri kurumamış canlı varlık sayesinde ecir kazanılır buyurdu. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Bir gece Hazreti Ömer radıyallahu anh dolaşırken bir köşede konaklamış yolcu kafilesine rastlar. Onlara hırsızlık yapılmasından korkar. Hemen Abdullah İbni Avf radıyallahu anh'a varır. Abdullah Hazreti Ömer'e, ya emiral müminin, gecenin bu saatinde ziyaretinin sebebi nedir diye sorar. Hazreti Ömer, yolda gezinirken bir yolcu kafilesine rastladım. Bir köşede konaklamışlar. İçimden bunlar şimdi uykuya dalınca hırsız baskınına uğrayabilirler dedim. Gel ikimiz onlara bekçilik edelim diye cevap verir.
Böylece ikisi birlikte yola çıkarlar. Kafileye yakın bir yerde yere çömelerek sabaha kadar yolculara bekçi olurlar. Tan yeri ağarınca Hazreti Ömer, "Ey yolcular, haydi namaza" diye seslenir. Bunun üzerine yolcularda kımıldanmalar başlayınca Hazreti Ömer de oradan ayrılır. Bize düşen sahabilerin, Allah onlardan razı olsun, yolundan ayrılmamaktır. Allah onları birbirlerine karşı merhametli diye övmüştür. Onlar hem Müslümanlara hem de bütün canlılara karşı, hatta Müslüman olmayan azınlıklara karşı bile merhametliydiler. Bildirildiğine göre bir gün Hazreti Ömer kapı kapı dolaşarak dilenen yaşlı bir gayrimüslim ile karşılaşınca der ki, "Sana karşı haksızlık ettik. Gençliğinde senden cizye aldık. Şimdi ise seni perişan bıraktık." Arkasından da adamın ölünceye kadarki geçiminin Beytül Mal'den karşılanmasını emreder. Hazreti Ali kerramallahu veçheh buyurur ki, bir sabah erken saatlerde Hazreti Ömer'i deve üzerinde bir vadide yol alırken gördüm. Ona, "Ey müminlerin emiri, nereye gidiyorsun?" diye sordum. "Zekat gelirlerinden bir deve kaybolmuş da onu arıyorum" diye cevap verdi. Kendisine, "Senden sonra gelecek olan halifelerin canına okudun" diye takıldım. Bana şöyle cevap verdi: "Ey Hasan'ın babası, beni kınama. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, Fırat Nehri kenarında bir kuzu kaybolsa, kıyamet günü hesabı Ömer'den sorulur. Çünkü ne Müslümanları perişan eden devlet başkanına ve ne de müminlerin yüreklerine korku salan fasık idareciye itaat yoktur." Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ümmetimin seçkinleri çok oruç tuttukları ve çok namaz kıldıkları için değil, herkese karşı temiz kalpli, cömert ve merhametli davrandıkları için cennete girerler. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, merhametlileri Rahman olan Allah esirger. Yeryüzündekilere karşı merhametli davranınız ki gökte olan da sizi esirgesin. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Başkalarına karşı merhametli davranmayanlar esirgenmez. Başkalarının kusurlarını bağışlamayanların günahları affedilmez. Malik İbni Enes radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ya Enes, şu dört şey Müslümanların senin üzerindeki haklarındandır. İyilerini destekleyeceksin, Günahları için Allah'tan af dileyeceksin, hastalarını ziyaret edeceksin, tevbekarlarına sevgi göstereceksin. Bildirildiğine göre bir gün Hazreti Musa aleyhisselam Allah'a, Ya Rabbi, beni ne yüzden kendine safi, seçkin dost yaptın diye sorar. Yüce Allah da yaratıklarıma karşı merhametli davrandığın için diye cevap verir. Anlatıldığına göre sahabilerden Ebu Derda radıyallahu anh çocukların arkasından gider ve yakaladıkları serçeleri onlardan satın alarak haydi gidin diyerek salıverirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Birbirinden merhametli davranmakta, sevişmekte ve aralarında yakın münasebetlerde yürütmekte müminler bir yeri sancıdığı zaman geriye kalan kısmının ateşi çıkan ve uykusu kaçan canlı bir vücut gibidir. Büyük bir kıtlık yılında İsrailoğullarından bir abid yolda yürürken bir kum yığınına rastlar. O anda içinden keşke şu kum yığını un olsaydı da İsrailoğullarının karnını doyursaydım diye geçirir. Bunun üzerine Yüce Allah İsrailoğullarının peygamberlerine bildirdi ki falana söyle, bu kum yığını un olsaydı da halkın karnını doyursaydım elde edeceğin sevabı Yüce Allah senin amel defterine yazmıştır. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Hikaye ederler ki Hz. İsa aleyhisselam bir gün yolda iblis ile karşılaşır. Bir elinde bal, diğer elinde kül vardır. Hz. İsa aleyhisselam ona, ey Allah'ın düşmanı, bu bal ile külü ne yapacaksın diye sorar. İblis şöyle cevap verir. Balı dedikoducuların ağzına çalıyorum ki hiç dilleri takılmadan dedikodunun doruğuna ulaşsınlar. Külü ise başkaları onlara hor gözle baksın diye yetimlerin gözlerine serpiyorum. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yetim tokatlandığı zaman ağlayınca onun sesinden Rahman'ın arşı sarsılır ve Yüce Allah meleklerine şöyle buyurur. Ey meleklerim! Ana babasını toprak altında gizlediğim şu yavruyu kim ağlatıyor? Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim bir yetimi yedirir, içirir, barındırırsa Yüce Allah onu kesinlikle cennete koyar. Ravzatul Ulema adlı eserde bildirildiğine göre Hazreti İbrahim aleyhisselam yemek yiyeceği zaman bir mil yürüyerek birlikte yemek yiyebileceği birini arardı. Bir gün Hazreti Ali kerramallahu vecehu ağlarmış. Niye ağlıyorsun diye sorarlar. O şöyle cevap verir. 7 gündür evime misafir gelmiyor. Yüce Allah beni gözden düşürdü diye korkuyorum.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yalnızca Allah'ın rızasını dileyerek kim bir açın karnını doyurursa cennete girmesi kuvvetle umulur. Buna karşılık kim bir aça yemek vermekten kaçınırsa Yüce Allah da kıyamet günü onun faziletlerinden mahrum tutar ve cehennem azabına çarptırır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cömert Allah'a, cennete ve insanlara yakın, cehenneme uzaktır. Buna karşılık cimri ise Allah'a, cennete ve insanlara uzak, cehenneme yakındır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cahil fakat cömert bir mümin, Allah katında ibadete devamlı fakat cimri bir müminden daha sevimlidir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet günü şu dört kimse hesaplaşmasız olarak cennete girer. İlmi ile amel eden alim, hacca varıp döndükten sonra ölünceye kadar onun bununla didişmeyen ve günah işlemekten titizlikle kaçınan kimse, İslamiyet'in nüfusunu arttırmak için savaş alanında can veren şehit, helal yollardan kazandığı mallardan gösterişe kapılmaksızın Allah yolunda bağışta bulunan cömert kimse. Bu dört kimse kıyamet günü sen mi daha önce gireceksin yoksa ben mi diye cennet kapısında tartışacaklardır. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Yüce Allah'ın öyle kulları vardır ki halka fayda versinler diye Allah onların eline varlık verir. Bu kimseler halkı nimetlendirmekten kaçındıkları takdirde Allah ellerindeki varlığı alarak başkalarına verir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cömertlik dalları yeryüzüne sarkmış bir cennet ağacıdır. Bu dallardan birine tutunan kimse onun rehberliğinde cennete varır. Sahabilerden olan Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme en faziletli amel hangisidir diye sorarlar. Peygamberimiz sabır ve cömertliktir diye cevap verir. Mikdam İbni Şüreyh rahimehullah bildiriyor. O babasından, babası da dedesinden duymuş. Dedesi demiş ki, ben Peygamberimize ya Resulallah bana cennete girmeme vesile olacak bir amel söyle dedim. Peygamberimiz bana şöyle cevap verdi. Yemek yedirmek, selam vermek ve tatlı dilli olmak affa uğramayı icap ettirir.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.